Bu inşaatın temelinde yalan vardır. Betonunu çaldınız, demirini çaldınız. Benim ustalığım beş para etmez artık. Bu inşaatta benim alnımın terinin ne kıymeti vardır?
Sana ne be adam? Sen işine bak. Hiç utanmadan benim temiz alnıma kara mı çalaysın? Sıçtırma temeline.
Bu temelin içine sıçtınız zaten. Bok doldu. Temelde beton, demir arama, çimento arama. Tezektir bütün inşaat.
Sen aldığın paraya bak kılıç.
Sıçayım parasına. Senin de inşaatının da parasının da Allah cezasını versin. Olmaz olsun. Ne yapayım ben böyle ekmeği? Ne yapayım ben böyle ekmeği? Çekip gideceğim. Çekip gideceğim buralardan. Ben gidiyorum. Koyarlar belki yerime seni. Olma kula kul, öpme el ayak. Kirlenmesin ağzın. Ya ver canını insan için, ya etme kalabalık dünyamıza. Hadi kal sağlıcakla.
Ya vermeli canını insan için, ya etmemeli kalabalık dünyamızda.
Ne o? Ne oluyorsunuz?
Donuyor.
Donuyoruz desene lan hırt.
Donuyor.
Donuyoruz de be.
Donuyor.
Mahsus mu yapıyorsun? Donuyoruz.
Donuyor.
Ayı efendim ayı. Donuyoruz.
Diyemem Katip Efendi, dilim alışmış bir sefer. Dönmüyor.
Nefesini tüketme. Bunlar nerede, insanlık nerede? Bunlara var mı somun? Yerler.
Donuyoruz.
Katibe neden demedin?
Keyiflensin diye. Bizi ayı, kendini adam bellesin fıkara.
Ulan ipneler, ne diye beni ettiniz şikayet? Hep senin başının altından çıkıyor bunlar. Acıdık, sizleri işe aldık, sonra beni ettiniz şikayet. Defolun! Çabuk defolun buradan! Yallah! Yürü lan, yürü! Yallah! Hadi! Hadi lan!
Yusuf. Lan Yusuf. Yusuf be.
Bırak Ali. Bırak kardeş. Biz ölmüşüz be. Yazık bize. Bizde tövbe iş yokmuş. Biz kendimizi kaldırıp ırmağa atmalıymışız.
Niye be Yusuf?
Adam tokadı attı, sustuk. Kovdular, sustuk. Demek anamıza avradımıza sövseler gene susacağız.
Sus Yusuf. Sus kardeş, ağlama. Erkek adam ağlamaz.
Ben de biliyorum ağlamaz. Ağlamaz ama...
Neyse, oldu bir sefer. Sana tokat attığında ona şöyle bir kara kucak girmek vardı ya, neyse. Oldu bir kere. Kalk hadi kalk.
Ne yapacağımızı biliyor musun?
Ne yapacağız?
Beyaz lengelliğe getir.
Tamam.
Ulan sizin işinize kalmadık be!